Bu videoda Terazi burcunu her yönüyle yakından tanıyacağız. Merhabalar Astro Bilge takipçilerim. Terazi burcu, 23 Eylül ile 22 Ekim tarihleri arasında doğan kişileri kapsar. Sonbaharın tam ortasında doğan bu burcun insanları, doğanın dengelendiği bu dönemin etkisini karakterlerine taşırlar. Terazinin yönetici gezegeni Venüs'tür. Venüs güzelliği, sevgiyi, huzuru ve sanatı temsil eder. Bu yüzden Terazi burcunda doğan insanlar estetik duygusu güçlü, uyumlu ve sevgiye değer veren kişilerdir. Terazi burcunun elementi havadır. Hava grubu burçları düşünmeyi, iletişimi ve aklı temsil eder. Terazi burcu da bu yüzden oldukça sosyal, akılcı, düşünceli ve insan ilişkilerinde başarılı bir yapıya sahiptir. Terazi insanı doğuştan diplomattır. Olaylara iki yönlü bakar. Herkesin fikrine saygı gösterir. Kolay kolay yargılamaz. Yargılamak yerine anlamayı tercih eder. Bu özelliği sayesinde insanlar arasında köprü kurar. Ancak Terazi burcunun bir zayıf yönü vardır. Kararsızlık. Çünkü herkesi düşünür. Kimseyi üzmek istemez. Bu da karar verme sürecini uzatır. Bazen en basit seçimlerde bile zorlanabilir. Ama bu kararsızlık iyi niyetlidir. Zarar vermek istemez. İlişkiler Terazi burcu için çok ama çok önemlidir. Aşksız bir hayat düşünemez. Sevgi onun için nefes almak gibidir. Romantik, nazik ve anlayışlıdır. Partnerine huzur verir. Ancak ilişkide karşılık bekler. Değersiz hissettiği yerde durmaz. Dış görünümüne özen gösterir. Estetik onun için doğaldır. Giyimi, konuşması, yürüyüşü bile zariftir. İnsanlar bu özelliğine hayran kalır. Sadece kendini değil, yaşadığı ortamı da güzelleştirmeye çalışır. Terazi insanı topluluk içinde rahat olur. Yabancılarla bile kolay iletişim kurar. Arkadaş canlısıdır. Yardımseverdir. Kimsenin kalbini kırmak istemez. Tartışma ortamlarından hoşlanmaz, çözüm üretmeye çalışır. İş hayatında düzenli, prensipli ve işbirliğine açık bir yapısı vardır. Adalet duygusu güçlü olduğu için hukuk, danışmanlık, diplomasi gibi mesleklerde başarılı olabilir. Aynı zamanda güzelliğe olan ilgisi nedeniyle moda, tasarım, sanat ve dekorasyon alanlarında da parlayabilir. Terazi burcunun bedensel olarak en hassas olduğu yerler, bel bölgesi ve böbreklerdir. Bu bölgelere dikkat etmesi gerekir. Aynı zamanda ruhsal denge onun için çok önemlidir. Stresli ortamlardan uzak durmalı, kafasını dinleyebileceği alanlar oluşturmalıdır. Sonuç olarak, Terazi burcu sevgiye, dengeye, adalete ve huzura değer verir. Onun olduğu yerde nezaket, uyum ve zarafet vardır. Kırıcı olmadan da güçlü olunabileceğini gösteren özel bir burçtur. Astro Bilge'den sevgilerle.
Bir sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.